Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
BMA mı? Gerçi 2B 2A yapacağız herhalde.
Aynen.
Kaldıracağım.
Buraya.
Kanka Spike sen ne diyorum biliyorsun ölüyorsun ama.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Bu ne oğlum, kuşlara böceklere bitmiyor ya.
Vay ipne ya.
Kahpe kurşunla gitti. Ben arkalayacağım. Arkalayamadım.
Uy. Kör oldum.
Dolduruyorum. Gözcü yerleştiriliyor. Geri sayım başladı. Eğlence bitti. Sarmal bomba yolda. Dolduruyorum.
Bombayı kursana Jet. Jet.
Spike yerinde. Alarm botu. Bir düşman kaldı.
Hadi ekmeğine.
Burada değil miydi o? Phoenix silah iste. Ölmedin değil mi?
Kanka sen mi attın onu? Yok artık.
Yo, ben niye atayım?
Oğlum ne bileyim.
<laughs> Allah Allah. Ana dibimize girmiş ya.
Kanka on
Neredeymiş o?
<laughs> Ne yapıyor oğlum ya? Karşıya gelenler aim god, bize gelenler çürük.
Niye bana Kürt dedin?
oynadığın char'la alakalı.
Al bak, adam vuruyorum işte.
Yukarıdan geliyor.
Ama hiç
Bir düşman kaldı.
Karşına seç.
Buldum seni.
X'e basınca ne oluyor?
Uçuyor kanka çar.
Ne oluyor?
Uçuyor.
Bas bas adamların üstüne bas. Doğuyorum bas. Bas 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 bas.
Anladım.
Görüşürüz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
Git git çık tamam. Bas kendine çık. O da yukarıdaydı.
Hoppala.
Siz çok iyisiniz ya.
Sen de güzel nigasın.
Efendim?
Efendim?
Kanka rapçi var ya, Zenci. Biliyor musun?
Biliyorum.
Öldü.
Atıfta bulunmak için yaptım zaten.
Aynen, güzel nickname.
Evet.
Oyundan sonra doktora gideceğim. Gözüm kör oldu anasını satayım.
Fişi çekildi. Görüş kısıtlanıyor.
Gelin gelin.
Bu ne lan, her yer su.
Smoke havada duruyor. Bu ne?
Sırlar dünyası Salamel.
Reis'e de 108 vurdum.
Çık oğlum, çık oğlum.
Bir düşman.
Birileri yana kızmış. Bunun bende ne işi var lan? Sen de dursun. Bu arada en boktan kişiye gitti. Adam troll. Ne oluyor ama?
Kanka tüm skill'leri halledebilir.
Adam tüm skill'leri kullanıp bölüm geçmeye çalışıyor.
Dönelim ya. A'ya dön. Dön A'ya dön.
İzini buldu. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Part.
Spike B'de düştü.
Phoenix alma şu bombayı.
Ben bomba almıyorum ki.
Odin he. Çok kızmışlar.
Ya ben bu silahı beğendim ha.
Phoenix skillini tak tak diye atma. Beklet skill'i.
Neden?
Troll oğlum adam.
Sensin troll. Sen bana niye troll dedin ki? Ben maçı satarım şimdi.
Garaj garaj.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Yük kalmadı ki.
Bir el AWP çekek be.
Satıyorum maçı, herkes de mutlu.
AWP style.
Hayır, oynamak istemiyorsan sen alt F4 atabilirsin.
Ay ay ay. Troll gaming.
Karşıdakilerden daha...
Gel yak hadi yak. Yak at hadi. Atsana.
Düştü. Bir düşman kaldı.
Kanka oynuyor da gavatlık yapıyor.
Evet ya. Bir tık var.
Aptal olduktan sonra neye yarar? Bak daha kör, beni bile kör edemiyor.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Tamam.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Helal jet.
Temiz. Eyvallah eyvallah kardeşim. Trolle rağmen alıyoruz ya.
Neyse beyler, tamam trollemiyorum ya.
Adam geldi adam.
Trollenecek tip yok sizde. İyi oynuyorsunuz. Özür dilerim ki Josh.
Gitti zaten o.
Bu benim Smurf hesabım.
Görüş kısıtlanıyor.
Garaja bas ultini, bas bas. 3 hepsi düştü.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Ekmek kapısı be.
Spike B'de düştü.
Kaldırsana ya. Bela salar mısınız ya?
Bir düşman kaldı.
Neyse.
Dolduruyorum. Spike B.
Elinize sağlık beyler. Bir rap şarkısı söyle kanka.